Evet. Özellikle bizim e, kuyruk sokumu bölgemizde veyahut da sakrum dediğimiz bölgemizde burada hem bağlarımız hem de burada buraya idare eden kaslarımız vardır. Bu bölgeyi idare eden kaslarımızın arasında en önemli kaslarımızdan birisi gluteus maximus kasımızdır, içten de piriformis kasımızdır. Ama aynı zamanda da kuyruk sokumu bizim için bu dümenin tabiri caizse bu geminin bir dümeni gibidir. Onun için de bunun çevresindeki bağlar, gerekse de işte bu çevresindeki bağlarımız, gerekse de burayı zorlayan sakrum sebebiyle o bölgede ciddi ağrılar veyahut da ciddi bir kısım problemler ortaya çıkabilmektedir. Ve bununla birlikte sakrumun da beraberinde dönmesiyle birlikte bir sakroiliak eklemin sıkışması ve orada alevlenmenin başlaması oluşmaya ve bununla birlikte o eklemin de dejenere olması, tahrip olması kaçınılmaz oluyor. Onun için de buna karşı tedbir almamız lazım. Eğer bu bölgede bir ağrıdan bahsediyorsak, özellikle kuyruk sokumuna yakın bir bölgede ağrıdan bahsediyorsak buna karşı bir tedbir almak lazım. İlla bu her zaman birilerinin desteğinden ziyade kendi imkanlarınızla, kendi elinizle ortaya koyacağınız bir egzersiz veya harekete dönüşebilir. İşte şimdi göstereceğimiz hareket özellikle sakrumun çevresini ve kuyruk sokum bölgesini ilgilendiren bir harekettir. Bu bölgedeki hem bağların gerilmesine, gevşemesine hem de buradaki gluteal kaslarımızın ve bununla birlikte diğer bağlarımızın gerilerekten hem rahatlamasına hem de tabiri yerindeyse buradaki fasya zarların da esnekliğinin artırılmasına yardımcı olacaktır. Gün içerisinde belki dört, belki beş kez birer ikişer dakikalık bir egzersiz şeklinde yapmamız doğru olacaktır. Özellikle o e, sakruma, kuyruk sokumuna doğru eğilip de yüklendiğimizde o anda bir on saniyelik, on beş saniyelik bekleyiş o bölgedeki bağların gerilmesine ve rahatlamasına yardımcı olacaktır. Onun için de her hareketinizde on on beş saniyelik veyahut da beş saniyelik en azından bir bekleyiş doğru olacaktır. Ondan sonra bir gevşeme, sonra tekrar bu, bu şekilde iki dakikalık bir egzersizimiz ve bunu da günde dört veya beş kez tekrar etmeniz o bölgenin rahatlamasına ve genel olaraktan sizin gününüzü daha konforlu geçirmenize yardımcı olacaktır.